Merhaba arkadaşlar, ben Can. Bugün sizlerle beraber oyun incelemeleri yepyeni videosunda beraberiz. Bugün A'yı inceleyeceğiz. Em, direkt oyundan başladı, o yüzden ben bir çıkıyorum oyundan hemen. Em, ya ne oldu ya? Um, yes, remove diyelim. Müziğin sesini de açacağım. Şu alttaki reklamı da silerim yani. Abi, oo, oh, hayır. Müziği de açacağım. Evet, böyle oyun arkadaşlar. Bu mesela altta gördüğünüz sayılar var. O sayıları diğer iplere değdirmeden şu yuvarlığa bağlamak arkadaşlar. Basit bir oyun ancak leveller geçtikçe zorlaşıyor oyun. Biliyorsunuz ben de artık yeni oyunlar çekiyorum. Yani oyun incelemelerine ağırlık verdim arkadaşlar. Çünkü sizlerin Minecraft ağırlıklı değil, yani benim kitlem Minecraft ağırlıklı olmasını istemiyorum. Yani tabii ki Minecraft, benim kitlem şu an Minecraft. İşte sadece Minecraft kitlesi insanların ilgisini çekmez arkadaşlar. O yüzden başka oyunlara da yöneliyorum. Çoğu kanal zaten böyle. Şimdi oyunumuza bakalım arkadaşlar. Ben de konuşmayayım, streslenmeyeyim. Ceren hop o bomboş G G. Bu ne abi? Oo, ama gittikçe şu atacağımız top sayısı da artıyor arkadaşlar. Bu da tabii insanın işini zorluyor diyebilirim. Şimdi bunun hop ya of ya love ya. Abi dokuz tane attım, gözünü seveyim. Ya abi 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 niye değiyor ya? Ben oyunu şimdi indirdim. Kaç dakika? üç dakika, üç dört dakika falan oldu daha. Ya abi ya. Bu leveli geçmeden videoyu bitirmeyeceğim arkadaşlar. Hı. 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 Oo, G G. Tamam, bu levelde oynayayım. Şımardım çünkü. Tamam, boş verin. Evet arkadaşlar, bir video beraber olduk. Görüşürüz, kendine iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay. Alta indirme linkini vereceğim.